Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Dün arkadaşlar BTC ile ilgili acil bir video paylaşmıştım. Özellikle haber akışlarıyla beraber. Video paylaştıktan sonra dakikalar içerisinde 47.000 bölgelerine geri geldik. Akabinde yapılan açıklamalardan sonra tekrardan piyasada bir toparlanma geldi. Ve bugün de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir toparlanma vardı ve bu toparlanma neticesinde Bitcoin 51.300 bölgelerini tekrardan görmüş oldum. Ama bu alan gerçekten çok değerli bir alan. Öncelikle bundan bahsedeceğim ve BTC'de oluşabilecek senaryolardan tekrardan en detaylı bir şekilde sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Sonra da önemli görmüş olduğum bazı altcoin'leri sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar BTC ile başlarken daha önce de sizlere belirtmiş olduğum gibi 47.000 bölgesi benim için çok önemli bir destek ve 47.000 bölgesi kırılmadığı sürece herhangi bir boğa sezonunun bitebileceğinden ve ayı sezonunun başladığından bahsetmemiz çok zor. Hatta 42.000 bölgesi de güçlü alanlardan birisi. Zaten kademeli olarak bir düşüş olursa öncelikle 47.000 bölgesi önemli bir destek olarak karşımıza çıkacaktı. Akabinde eğer alan kırılırsa bu çok hızlı bir şekilde 42.000 bölgelerine kadar gidebileceğimizi gösterir ki burası da 47.000'den bana göre daha güçlü bir destek şu an için. Çünkü bu alanlara doğru eğer bir geri çekilme olsaydı buradan çok daha sert tepkiler görebilirdik diye düşünüyorum. BTC'de arkadaşlar özellikle bu saatten sonra takip etmemiz gereken bölge bana göre 52.000 bölgesi. Ama burada şu an için direnç olarak karşımıza duran 51.300 bölgesi. Eğer Bitcoin bu alanı kıramazsa bu bölgelerde konsolide olmaya devam ettikçe altcoin'lerde hareketlilik devam eder. Bu birinci öncelik. Ama burada volatilite gerçekten aşağı yönlü tekrardan biraz daha fazla bir şekilde devam ederse aşağı yönlü ve %2'lerin üzerine varan düşüşler görmeye başlarsak, çünkü benim için sınır %2, 2.4 bölgeleridir. O zaman altcoin'lerde tekrardan bir ezilmeler görülebilir. Bitcoin bu bölgelere doğru iğnelemeler yaparken arkadaşlar çok güçlü geri çekilmeler yaşadı. Ama buna rağmen altcoin'lerin, hatta bazı altcoin'lerin çok daha güçlü olduğunu gördük. Bu da ayrı bir anekdot olarak şu an için karşımızda duruyor. Ama burada BTC'de takip etmemiz gereken bölge 51.300, 52.000 bölgeleri de önemli ama çok önemli bir direnç bölgesi. Kırmızı alan da 53 bölgesi arkadaşlar. Özellikle eğer günlükte bu alanlar üzerine de çıkmayı başarabilirsek tekrardan önemli yukarı yönlü 60 binlere doğru bir hareketlilik görebilme ihtimalimiz olabilir. Burada biz 51.000 bölgesini geçemezsek hala benim için devam eden ABCD formasyonu var ve bu formasyon hala bitmiş durumda değil arkadaşlar. Bunu da es geçmemek gerekiyor.
Ve bu ABCD formasyonunun gelebileceği bölge 44.000 bölgesi. Ve burada diğer bir ayrıntı da kullanmış olduğum indikatör günlükte direnç açtığı zaman oralar aslında önemli çalışır. Bakın şurada direnç açmıştı. Yukarı yönlü güzel bir hareket. Burada tekrardan direnç açtı ki bu bölge şu an için neresi arkadaşlar? Özellikle dolar paritesinden bahsediyoruz. 45.900 bölgesi. Bu bölge artık bizim için çok ama çok değerli bir bölge. Eğer bu bölge kırılırsa bizim için beklenecek bölge 40 bölgeleri olabilir ki bu saatten sonra dikkatli olmakta fayda var. ABCD formasyonu gereği belirlemiş olduğum formasyon gereği hedef 44 bölgesiydi ve bu bölgelere doğru hala ulaşmış durumda değil. Bu açıdan da şu an için bu bölgelerin değerlendirilmesi önemli. Gelen hareketler tabii ki birer tepki hareketidir arkadaşlar. Bunu asla es geçmemek gerekiyor. Özellikle belli dirençlerin geçilmesini beklemek de tekrardan bu piyasada önemli. Bu süreç içerisinde gelgitler yaşayabilme ihtimalimiz söz konusu. Bu açıdan da dikkatli olmak gerekiyor. Burada da şu an için kısa vadede arkadaşlar bakın 4 saatlik zaman aralığında 51.336 bölgesi önemli bir direnç bölgesi olarak karşımızda. Daha önce de bakın şu görmüş olduğumuz alanda vardı ki bu alanı görmeden zaten 53.000 bölgesi, 51.000 bölgesi zaten bizim için önemli bir direnç bölgesiydi arkadaşlar. Ve tekrardan aynı alandan geri dönmüş durumda. Bu alanı geçmeyi başarabilirse tekrardan kademeli bir şekilde takip edilebilir arkadaşlar. Burada şu an için tekrar belirtmem gerekiyor. 47.000 bölgesi günlükte ve haftalıkta bizim için en büyük destek arkadaşlar. Bunu asla es geçmemek gerekiyor. Günlükte ve haftalıkta kırılması gerçekten altcoin'lerde çok büyük ezilmeleri getirebilir. Bunu da bir tarafta bulundurmak gerekiyor diye düşünüyorum aklımızın bir tarafında. Çünkü önemli bir detay, bana göre hiç es geçilmemesi gereken detaylardan birisi. Şimdi buradan arkadaşlar diğer bazı coin'leri inceleyeceğim. Ethereum'a gelmek istiyorum. Etherium arkadaşlar bakın 4 saatlikte şu yeşil alandan sonra özellikle bakın turuncu alan yine mükemmel bir şekilde çalıştı. Burada da bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Yeşil alan kırıldıktan sonra bugün gün içerisinde katıl butonundaki arkadaşlarla kısa sürede yine %8'lere varan hareketlilikler yakaladığımız bir coin niteliğinde şu an için. Yeşil alan üzerinde kalması önemliydi. Burada özellikle Fibonacci ortalaması 4 saatlikte bakın ne kadar mükemmel. Kırıldı, retest akabinde aşağı yönlü ve direnç açtığı bölge 3542 bölgesiydi. Akabinde tekrardan yukarı yönlü gitti ve şu an için 4 saatlikte tekrardan Fibonacci ortalaması kırılmış ve retest yapmakta arkadaşlar. Burada kademeli olarak bölgeler üzerinde kalmayı başarabilirse, çünkü hala güçlü coinlerden birisi. Ama bu burada bir ABC formasyonu, bir düzeltme formasyonu olma ihtimali olabilir ki bu bölgelerden sonra tekrardan bizi şurada görmüş olduğumuz 3400'lere hatta 3200'lere çekebilir. Burada da dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu açıdan asla stopsuz işlem açmamak gerekir. Bu en önemli olan ayrıntılardan birisi arkadaşlar. Buradan DOT'u incelemek istiyorum. En çok istek gelen coinlerden birisiydi. Arkadaşlar bakın DOT özellikle haftalık bazı geldiğimiz zaman özellikle haftalık bazda sizlere göstermek istiyorum.
Haftalıkta baktığımız zaman arkadaşlar bakın kullanmış olduğum indikatör açısından değerlendirdiğim zaman şu görmüş olduğumuz yeşil alan 46.25, yani 46 Tether bölgelerinden geçiyor. Bu bölgelere bakın 1, 2, 3 hafta denendi. Geçilemedi. Bu önemli bir detaydı. Akabinde şu an için tekrardan denenmeye çalışılıyor ki kırmızı bölge üzerinden sonra hedefler zaten burası olacak. Eğer bu bölgeyi haftalıkta, günlükte kırmayı başarabilirse DOT'ta da bazı şeylerin değişebileceğinden bahsedebiliriz. Bu açıdan DOT için arkadaşlar burası gerçekten çok ama çok önemli bir destek bölgesi ve bu bölgeleri geçip geçmeyeceğini sizlerle birlikte takip edeceğiz. Bakın 46 bölgesi de daha önce şurada görmüş olduğumuz iğnelemeler olsa bile günlükte geçilememiş bölgelerden birisi. Şu görmüş olduğumuz alanlarda gelgitler yaşayarak konsolide olmaya devam ediyor. O alanı kırarsa tekrardan yukarı yönlü sert hareketler görebilme ihtimalimiz olabilir. Bunu buradan tekrardan alfaya geçeceğim arkadaşlar. Bakın alfa özellikle 4 saatliklerde şu görmüş olduğumuz alandan sonra uyardım. Akabinde mükemmel bir hareket yakaladığımız. Dün tekrardan gerçekten uyarılarda bulunmuş olduğum coinlerden birisiydi ve dün %30'ları görmeyi başarabildi ki bu gerçekten çok değerliydi. Ve 4 saatlikte arkadaşlar bakın alfa şu görmüş olduğumuz bölgelere 2.49 bölgelerine direnç açtı. Bu önemliydi. Çünkü dün de gerçekten mükemmel bir yükseliş yakalamıştı. Biz katıl butonundaki arkadaşlarla hala takip ettiğimiz bir coin. Şimdi küçük fotoğrafa baktığımız zaman hala buralarda bir konsolidasyon süreci geçiyor ama günlükte çok daha güzel bir fotoğraf söz konusu. Özellikle 4 saatlikte kırmış olduğu ve şu an için bana göre günlükte tekrardan kırmış olduğu bir toba formasyonu var. Ve toba formasyonu kırılmış, retest edilmiş. Akabinde hareket, yani retest günü olmasına rağmen hala yüksek hareketler yapabilme kapasitesine sahip. Bu açıdan bakıldığı zaman arkadaşlar eğer BTC çok ters ve çok volatil bir hareket yapmazsa yukarı yönlü tekrardan gidebilme ihtimali olabilir. Tabii bakın bu söylediklerim asla kesinlik ifade etmez. Ben alfayı sizlerle birlikte paylaştığım zaman arkadaşlar özellikle BitTorrent'i de sizlerle birlikte paylaşmıştım ama BitTorrent kırmızı alanı geçemediği için konsolide olamadı ve aşağı yönlü tekrardan sert hamleler gerçekleştirdi ki zaten BTC hareketinde burada önemli bir payı vardı. Ama şimdi alfaya baktığımız zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğunuz bölgelerde ikili dip formasyonu kırılmış. Aynı zamanda yani haftalıkta değerlendirdiğimiz zaman bir bayrak flama kırılımı söz konusu. Yani iç içe geçmiş bir sürü formasyon söz konusu ki bu formasyonların hepsi trend değişim formasyonları. İkili dip formasyonu kırılım bölgesine gelmiş. Normal şartlarda şu görmüş olduğumuz alanlar kadar arkadaşlar bakın şu iğnelemeli alanları alırsak şu görmüş olduğumuz alanlar kadar bir yükseliş yapması beklenir. Bu matematiksel bir beklentidir. Yani bunlar asla kesinlik ifade etmez. Bu yüzden zaten stoplu işlem açmanız gerektiğiyle ilgili her zaman sizlere uyarıyorum. Benim veya bir başkasının bir beklentileri değil arkadaşlar. Önemli olan matematik, tekniksel veri bizlere neler söylüyor. Bu açıdan tekniksel veriler ışığında siz önemli bir kırılım görmüşseniz yatırım yaparsınız. Bunu belli oranlarda kademeli bir şekilde gerçekleştirirsiniz. Yani sistemin böyle çalışması gerekliliği açısından böyle söylüyorum. Ve kendinize göre belirlemiş olduğunuz belli risk getiri analizleriniz doğrultusunda da stop kullanırsınız arkadaşlar. Çünkü her formasyon çalışacak diye bir kaydı söz konusu olamaz. Bu piyasada %100 diye bir şey olmuş olsaydı şimdi hepinizin zaten trilyonluk olması gerekirdi. Bütün formasyonlar çalışmış olsaydı. Bu yüzden her defasında sizlere Temkinli, stoplu ve kademeli ilerlemeniz gerektiğiyle ilgili bilgiler sunuyorum. Bunları asla unutmamanız gerekiyor. Bu şekilde ilerlediğiniz takdirde de bu piyasada gerçekten para nasıl kazanılabilir sizler de görebilirsiniz. BZRX. Bakın şurada bir düşen trend söz konusu. Düşen trendten öte arkadaşlar bakın Fibonacci ortalaması diye kullanmış olduğum ortalamanın üzerine geçmeye çalışıyor. Bitcoin'de söylemiş olduğum gibi ters hareketler gelmez ise BZRX'te de belli oranlarda toparlanma emareleri görebiliriz. Çünkü 222 günlük EMA'da geçilmiş durumda. 0.84 bölgesi önemli bir direnç bölgesidir. Burası gerçekten kaledir yani. Eğer bu alan geçilebilirse tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirebilme ihtimali olabilir ki burada da özellikle 0.76 bölgesi stop bölgesi olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. XLM'i tekrar paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü XLM'de özellikle BTC paritesine geçmek istiyorum. Bakın şimdi sizlere BTC paritesini göstereceğim. Daha önce XLM'de uzun soluklu bir trendin kırıldığından bahsetmiştim sizlere eğer hatırlıyorsanız, yani bundan 1-2 ay önce. Ve akabinde XLM gerçekten çok aşağı bölgelerden mükemmel bir şekilde hareketler gerçekleştirdik. Biz daha önce XLM'de de yapmış olduğum uyarılarda güzel hareketlikler yakalamıştık. XLM'de arkadaşlar BTC paritesini sizlerle paylaşmak istiyorum ki bana göre çok önemlidir ve asla es geçilmemesi gereken bir durum. Ve gerçekten yaklaşık arkadaşlar ne zamandan beri var olan bir durum. 24 Haziran 2019 bölgesinden beri özellikle BTC paritesinde çok önemli bir alanı kırmaya çalışıyor. Ve BTC paritesinde ilk defa arkadaşlar 222 günlük EMA'nın üzerine çıkıyor ki bu 3 yıl sonra neredeyse gerçekleşen bir olay. Bu gerçekten çok ama çok önemli bir detay arkadaşlar. Bu aynı zamanda bir trend dönüşümü olarak da düşünülebilir. Bakın şu görmüş olduğunuz bölgelerde bir omuz baş formasyonu da düşünülebilir ve şu an için bunu kırmaya çalışıyor. Özellikle bu hafta bir kırılım gelir ve retest yaparsa önümüzdeki haftalarda retest bir konsolidasyon süreci geçirebilir. Özellikle şu görmüş olduğumuz 1204 Satoshi bölgesi üzerinde kalmayı başarabilirse ki bu gerçekten çok önemlidir. Akabinde tekrardan çok sert hareketler görebileceğimiz coinlerden birisidir. Hafta hafta ve ayakta daha önce de sizleri uyarmış olduğum bir coin'dir 2 hafta öncesinden. O günlerden bugün özellikle 0.6 bölgesi Tether paritesinde önemliydi. O bölgelerin üzerine bile çıkmıştı. Ondan önce de zaten yapmış olduğum çalışmalar da yani 0.6 sentlerin bile çok aşağısındaydı. Oraya gelmesi için bile %17'lik yükseliş beklemiş olduğumuz coinlerden biriydi ki %25'lere %30'lara varan yükselişler gerçekleştirdi. Ve özellikle yıllar sonra bu bölgenin üzerine geçebilmesi gerçekten trend dönüşümü açısından XLM için çok önemlidir. Bugün yani bu hafta pazar günü bu bölge üzerinde kapanış yapar. Önümüzdeki haftada retest sonrası hareketine başlarsa Tether paritesinde de arkadaşlar herkesin hayali olan bir Tether bölgesine doğru XLM'in de gidebilme ihtimali olabilir. Bu açıdan da dikkatli takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Tether paritesinde de arkadaşlar bakın daha önce sizlere belirlemiş olduğum yeşil bölge vardı ama ondan önce aylık bazda özellikle çok önem verdiğim 0.6 bölgesi vardı. Kademe olarak bu bölgelere doğru gidiyor. Haftalıkta da özellikle tekrardan şu görmüş olduğumuz tepe bölgeleri kırıldı. Kırıldıktan sonra retest gerçekleştirdi. Ve şu an için gelgitlerle dolu bir hareketlilik devam ediyor.
Ve eğer XLM önümüzdeki haftalar itibariyle de böyle bir güçlenme yaşarsa arkadaşlar kademe olarak takip edebileceğimiz coinlerden birisi olabilir diye düşünüyorum. İşlem açarken asla stopsuz işlem açmamak gerekiyor. Kendi risk getiri analizleriniz doğrultusunda. Şu an için bu kırılım gelmiş durumda değil. Bunu da net belirtmek gerekiyor. Eğer gelirse üzerine konuşuyoruz. Yani olasılıklar üzerinden değerlendiriyoruz. Bu hemen XLM bir anda uçacak, patlayacak anlamı taşımaz arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla altcoin tekniksel verilerinden faydalanmak istiyorsanız arkadaşlar katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Saygılar sunuyorum.